Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyuhul kerim ve gâle alâ mâ gâle hâliguna ve râziguna ve mevlâna mineşşâhidîne şâkirîne bi kalbin selim. Aziz ve değerli kardeşlerim, bu haftaki cuma sohbetimizde de inşallah Cuma namazının faziletinden bahsetmeye çalışacağız. Rabbimiz Teala Hazretleri okumuş olduğumuz ayeti celilede ve inşallahurrahman Cuma suresinde de biz acizane fakat halisane kullarına ne emru ferman buyuruyor. Hep beraber şöyle bir istişare etmiş olalım Cuma vaktine kadar. Rabbimiz Teala Hazretleri mübarek ayet-i kerimesinde de buyurduğu gibi Estaizu billah ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil arzı halife. Yani mübarek Rabbimiz Teala Hazretleri meleklerine toplayarak buyurdu ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurdu. Rabbimiz Teala Hazretleri ben yeryüzünde bir halife yaratacağım, yani insanat yaratacağım demişlerdi de ayet-i kerimenin devamında bütün melaike-i kiram ne yapmıştı? Ya Rab, biz seni eksiksiz olarak tenzih ve ibadet ederken, her dediğini yaparken, kimisi rükuda, kimisi secdede, kimisi tahiyyatta değil mi? Yani melaike bütün Cenab-ı Hakk'ın emretmiş olduğu şekilde ne yapıyorlar? Zikirlerine devam ediyorlar ve kıyamet sabahına kadar da devam edecekler inşallah. İşte biz seni böyle tenzih ederken, ibadet ederken sen Ya Rab fesat çıkaracak, yani orada yeryüzünde fesat çıkaracak ve kan dökecek birilerini mi yaratacaksın dediler melaike.
İşte Rabbimiz Teala Hazretleri o zaman ne buyurdu? Şüphesiz ki, şüphesiz ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Ben sizin işitmediklerinizi işitirim. Ben sizin hayal bile edemeyeceğiniz şekilde her şeyi bilen olarak halife yaratacağım dedi mübarek Rabbimiz Teala Hazretleri. İşte o zaman melaikeler, değerli kardeşlerim, arşın etrafında Beyt-i Mamur'da 7 defa ne yaptılar? Tavaf ettiler. Acaba biz hatalı mı konuştuk diye. 7 defa tavaf ettiler ve Cebrail aleyhisselam müezzinlik yaptı. İsrafil aleyhisselam hatiplik yaptı. Mikail aleyhisselam imamlık yaptı. Ve değerli kardeşlerim, diğer melaike de cuma namazı kıldılar. Bakın, cuma namazı kıldılar ve herkes sevabını o görevleri yapanlara, melekler de cuma namazı kılanlara sevaplarını ne yaptılar? Tebdil eylediler. Sevaplarını onlara verilmesi için Rabbimize ne yaptılar? Niyazda bulundular da Cenab-ı Hakk'ın öyle bir hoşuna gitti, öyle bir hoşuna gitti ki ben de buyurdu Rabbimiz Teala Hazretleri, Cuma vaktinde toplanan, cem olan bütün kullarımın hatalarını, kusurlarını bağışlayıverdim buyurdu. İnşallahurrahman, işte cumaları ne kadar erken toplanırsak, cumalara ne kadar mescitte fazla nefes alıp vermesini bilirsek, ne kadar dünya kelamından uzak, Rabbimiz için kendimizi böyle adeta yarım saat de olsa, bir saat de olsa Rabbimiz için, halk için değil de hak için ne yaparsak, kendimizi feda edersek, işte o melaikenin yapmış olduğu duaların sırrını da almış oluruz. Rabbimizin affetmiş olan kullarının içerisine de girmiş oluruz değerli kardeşlerim. İşte her zaman söylüyoruz Cuma bahislerinde. Yine Rabbimiz Teala Hazretleri bildiğiniz ayeti kerime, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillahi ve zerul bey. Değil mi? Yani ey iman edenler, ey şerefi iman ile müşerref olan kullarım, Cuma günü, cuma namazı için, cuma ibadeti için çağrıldığınızda bütün işlerinizi, bütün dünyalıkları, bütün alışverişlerinizi orada bırakın ve Allah'ın zikrine ne yapın? Koşuşun buyuruyor. Bakın yürüyün demiyor mübarek. Koşuşun Rabbiniz için, Koşuşun ki eğer bilirseniz, Rabbiniz için koşarsanız, o cuma vaktini değerlendirirseniz işte o sizin için çok hayırlıdır. Rabbinizin katında onun derecesini sizler ölçemezsiniz. Sizler bilemezsiniz. Yeter ki o vakti ne yapın buyuruyor değerli kardeşlerim? Değerlendirin buyuruyor, değerlendirin. İşte bizler de değerlendirmek için ne yapıyoruz? Cumalarımızı inşallahurrahman aksatmamaya çalışıyoruz ama cuma içerisinde, cuma gününde yapmamız gerekenleri veyahut da yapmamamız gerekenler hususunda biraz ne yapıyoruz? Gaflete düşüyoruz. Gaflete düşüyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi adama soruyorsun, diyorsun ki namazla aran nasıl? Hocam cumadan cumaya kılmaya çalışıyorum diyor. Yani bakın, namaz sadece sanki cumadan cumaya imiş gibi cumadan cumaya ne yapıyorum? Kılmaya çalışıyorum diyor. Ama namazla pek aram soğuk diyor yani. Diğer günlerde, diğer vakitlerde fazla kılamıyorum ama namazın haricinde bütün hareketlerim İslamiyet'in istediği şekilde diyor. Nereden bileceğiz bunu? Cenab-ı Allah kelime-i şehadetten sonra namaz istiyor. Sen namaz yok ama bütün diğerleri sağlam diyorsun. Diğerleri tam diyorsun. Kalbim temiz diyorsun. Neye göre temiz diyorsun? Neye göre tam diyorsun? Ölçümüz ne? Namaz olmadıktan sonra, cuma noksan olduktan sonra ölçümüz ne ki diğerleri tam diyebiliyoruz? İslamiyet'in şartları belli. Zekat verebiliyor musun? Zekat verebilecek kadar malım yok hocam. Zaten asgari ücretle çalışıyorum. El işinde çalışıyorum. Kendi çoluğumun çocuğumun nafakasını zor kazanıyorum. Tamam, zekatı eledik. Cenab-ı Hak istemiyor. Hacca gittin mi? Hac hocam biliyorsun kura ile oluyor. 10 sene 15 sene beklemen lazım. Bir de şu kadar paran olması lazım. Oraya gitmek için de biliyorsun yani para olması lazım. Cenab-ı Allah da o olmadığı zaman boynuna borç mu? Değil. Onu da eledik. Ondan da yırttın, kurtuldun. Kelime-i şehadet zaten bedava inşallah doğduktan sonra ettiysen kelime-i şehadet getirdiysen o tamam bedava. O cepte duruyor hazır. Değil mi? Cepte duruyor. Şimdi zekat yok. Üzerime düşmedi. Hac yok. Üzerime düşmedi. Geriye namaz kalıyor değil mi? Namaz kalıyor. Namaz bedava olmasına rağmen namazla aram açık, sadece cumadan cumaya kılabiliyorum diyor isek değerli kardeşlerim, o zaman diğerleri tam kelimesini veyahut da kalbim temiz kelimesini nasıl çıkarabiliyoruz? Allah muhafaza buyursun. Bu şeytanın düpedüz nesidir değerli kardeşlerim? Tuzağıdır, tuzağı. Düpedüz tuzağıdır. Onun için bu tuzaklardan ne yapmamız lazım? Uzaklaşmamız lazım. Cuma'nın faziletini her zaman değil mi? Anlatmaya çalışıyoruz.
Her namazın kazası var mıdır? Vardır. Sabah namazını uyuyakaldın. Kılamadın, gaflete düştün. Cenab-ı Allah ne yapıyor? Kaza et ey kulum diyor. Kaza etme selahiyeti vermiş. Ruhsatı vermiş. Tamam, vebali günahı var. Kaza etmenin de, yani kaza etmekle tam kurtulmuyorsun ama kaza etme selahiyeti vermiş. Ruhsatı vermiş. Ama cumayı geçirdikten sonra saat 1.30'dan sonra ben şuraya oturup da bir iki rekat cuma namazı kılayım, cumanın kazasını eve varınca yapayım diye bir şansımız var mı? Yok. Cuma'nın kazası nedir? Yoktur değerli kardeşlerim. Oradan ehemmiyetini anlamamız lazım. Her namazın kazası olmasına rağmen, her ibadetin değil mi, kazası, sadakası, tasadduku olmasına rağmen ibadetlerin kendi nevinde Cuma'nın kesinlikle ve kesinlikle kazası da yok. O anda geçti ise o gün geçmiştir artık. Onun vebali, günahı boynumuza yazılmıştır değerli kardeşlerim. Onun için ne yapmamız lazım? Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Yahudiler üç şeyde bize kıskanırlar, Müslümanlara kıskanırlar. Birincisi Cuma günümüzü kıskanırlar. Cuma müminin bayramıdır diyoruz değil mi? En büyük bayram Cuma günüdür diyoruz. Kurban bayramından, Ramazan bayramından, kandil gecelerinden hepsinden üstündür Cuma günü. Ha, dikkatinizi çekerim. Haftada bir geldiği için biz belki gaflete düşüyoruz ama bu hafta kıldım, gelecek hafta Cenab-ı Allah 3 hafta kılmazsan şöyle, yani kendimizi şeytanın vesvesesine göre bir şeyler belki çıkarmaya çalışıyoruz ama diğer kurbanlardan, Ramazanlardan, efendim diğer ibadetler, mübarek gecelerden daha üstün bir nedir? Bayramdır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah böyle yaratmış. Bugünün hürmetine Resulullah Efendimiz'i de bu şekilde ne yapmış değerli kardeşlerim? Emir buyurmuşlardır. Yine Cebrail aleyhisselam, işte Yahudiler Cuma günümüzü kıskanır. Ondan sonra Fatiha'dan sonra amin deyişimize kıskanır ve efendim kıble yönümüzü, Kabe-i Muazzama'ya dönüşümüzü Yahudiler bir türlü hazmedemezler buyurmuştu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine mübarek hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Cuma garibanların, fakirlerin, hacca gidemeyenlerin imkanı olup da, değil mi? Gidemeyenler ayrı, bir de imkanı yok. Gidebilecek fırsatları var belki ama maddi yönden gitmeye imkanı yok. Bu tür olan kimselerin cuma günü nedir buyuruyor? Hac günüdür diyor. Hac. Haçta alınan sevapları, mertebeleri o garibanlar, o fakirler cuma günü Cenab-ı Allah o cumaya hürmet gösterdikleri zaman Mina'daki, Müzdelife'deki, Kabe-i Muazzama'daki yapılan dualar, orada kılınan namazların mükafatını verir buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Peygamber Efendimiz müjdeliyor değerli kardeşlerim. Onun için yine Mübarek, müminler Allah'ın cemalini sadece ve sadece Cuma günü görecekler. Rabbimiz cennete girenler ne yapacak? Cemalini gösterecek mi? Gösterecek. Ne zaman gösterecekmiş? Cuma günü gösterecek. Cuma namazı kılınacak vakit kadar gösterecek. Yani kaç rekatta, efendim kaç dakikada cuma namazı kılınıyorsa o cumanın vakti geçinceye kadar ki bir zaman zarfında ne yapacak? Cemalullah'ı Rabbimiz Teala Hazretleri gösterecek inşallah. İşte cuma gününü ne yapmamak lazım? Biraz daha gafletle değil de sevinçle karşılamak lazım. Eskiden efendim gerek Osmanlı zamanında biliyorsunuz müminlerin, Müslümanların cuma günü bayram olduğu için cuma günleriydi tatilleri. Haftada bir gün tatili vardı ama ne gündü? Cuma günüydü. Sabah namazından sonra camileri, mescitleri terk etmezlerdi. Cuma vaktine kadar Rabbi ile müşerref olurdu. Cuma namazını kılar, ondan sonra gider istirahatını yapardı. Dünya işlerine bakardı değerli kardeşlerim. Ama bizler nedense biraz gafletimizden, biraz kanunların verdiği şeylerden dolayı en son camiye, mescide giriyoruz. İlk önce çıkanlardan oluyoruz. Yani cuma günü Allah razı olsun gelmeye çalışıyoruz, kılmaya çalışıyoruz ama en son camiye uğrayanlardan oluyoruz. Bu da tehlikeli. Bu da tehlikeli değerli kardeşlerim. Fırsatın olduğu halde, imkanın olduğu halde, zaman şartları müsait olduğu halde böyle ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar dışarılarda lak lak çalıp ezan bittikten sonra, imam hutbeye çıktıktan sonra mescide, camiye giriyorsak bu cumadan da fazla bir istifade edemeyiz. Allah muhafaza buyursun. Onu da dikkat etmemiz lazım. Ve mübarek ne buyuruyor? Hayvanlar bile, bakın insanları bırak, hayvanlar bile cuma gününü hissederler. O günün cuma olduğunu ne yaparlar? Hissederler ve cuma günü kendilerine göre kendi lisanlarıyla Cenab-ı Hakk'a biraz daha fazla zikirle meşgul olurlar. Ya hayvanat bu kadar zikirle meşgul olursa biz günahkar, isyankar, hatakar, Müslümanların, müminlerin ne derece efendim hassas olmamız gerektiğini Peygamber Efendimiz bizlere bildiriyor değerli kardeşlerim. Ve yine Cuma günü dirilerin ölüler için yapılan hayırların birer maşasıdır, maşası. Ölülerimizi hatırlayacağız. Bizden önce gidenler akrabamız da olsa, annemiz babamız da olsa, kendi kardeşlerimiz de olsa veyahut da başka bir ümmeti Muhammed. Yani bütün ümmeti Muhammed'i ne yapacağız? Cuma günleri hiçbir şey bilmiyorsak bir Fatiha, 11 İhlas-ı Şerif okuyarak bütün ümmeti Muhammed'e Cuma günü ne yapmış olacağız? Kabirlerinde sevindirmiş olacağız inşallah değerli kardeşlerim. Onun için Cuma namazının farzı ayın olduğunu hepimiz biliyor muyuz? Biliyoruz. Bilmesek zaten buraya gelmeyiz değil mi? Allah razı olsun hepimizden gelmeye çalışıyoruz, kılmaya çalışıyoruz ama nedense eksiklerimiz, hatalarımız biraz daha fazla oluyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın mescidine, Cenab-ı Hakk'ın camisine cuma namazı kılmak için geliyoruz. Ne kadar güzel. Hiç değilse caminin avlusundan içeriye girerken, hiç değilse caminin cümle kapısından içeriye girerken şu telefonlarımızı Allah aşkına bir kapatalım. Dünya ile ilişkimizi keselim, Rabbimiz ile bağlarımızı pekiştirmeye çalışalım inşallah. Rabbimiz ile bağlarımızı pekiştirmeyip hala dünya meşakkati. Çünkü açık olursa yani mutlaka ve mutlaka birileri çaldıracak, mesaj atacak, bir şey yapacak. Bakacaksın evden mesaj gelmiş, gelirken şunu getir. Veyahut da iş yerinden birisi aramış, öğleden sonra şunu şöyle yap. Yani kafan nereye gidecek? Şu namaz bir bitse de şu işe bir an önce dönsem, efendim şu eve bir ulaşsam, şu hanımın dediğini bir alsam, şu efendim iş yerindeki eksiğimi bir tamamlasam. Yani dünya meşakkatin seninle beraber namaza girecek mi? Girecek. Seninle beraber hutbe dinlemeyeceksin zaten. Öyle değil mi? O devam edecek. Öyleyse ne yapmamız lazım? Bu imkanı bize sunuyorlarsa Allah razı olsun, değil mi? Gerek patronlarımız tarafından, gerek iş yerlerimiz tarafından bu imkan sunulmuş. Tamam, cuma vaktinde cumalarınızı kılabilirsiniz denilmiş ise şu telefonlarımızı bir kapatıp namazdan çıktıktan sonra, camiden çıktıktan sonra geri açsak, o telefonun da beyni hem dinlenmiş olsa, kendisini bir resetlemiş olsa, kendisini bir yenilemiş olsa, değil mi? O bile yani onların uzmanları bile diyor yani akşamlar hiç değilse haftada 3-5 defa telefonunuzu kapatın diyor, değil mi? Uzmanlar, telefonların uzmanları diyor yani. Kapatın diyor yani. Kendi kendine bir telefonun beyni dinlensin diyor yani. Yani hem telefona iyilik yapmış oluruz hem de kendimize değerli kardeşlerim iyilik yapmış oluruz. Çünkü Peygamber Efendimiz zamanında, değil mi? Peygamber Efendimiz zamanında ne yoktu? Cep telefonu yoktu ama Peygamberimiz mübarek ne buyururdu? Men messel hala fekad leha buyururdu. Yani namaza geldiğinizde, mescide girdiğinizde çakıl taşlarıyla oynamayın buyururdu Peygamber Efendimiz. O zamanlarda halı yok, hasırı yok. Yani böyle çakıl taşlarının üzerlerinde, efendim yerlerde, toprakların üzerlerinde namaz kıldıkları için tabi insanlık onlar da böyle bizim gibi çakıl taşlarıyla, telefonlarla oynadığımız gibi onlar da çakıl taşlarıyla oynuyormuş. Demek ki Peygamber Efendimiz de o çakıl taşlarıyla oynayan kimseler için namazın sevabını aldılar gittiler buyururmuş. Namazın sevabı ne yapar? Gider değerli kardeşlerim. Onun için bizler de ne yapmayacağız? Telefonlarımızla değil, kalbimizle, beynimizle inşallah tam camiye girmiş olacağız. Eshab-ı Kiram bakın, Cuma günü sevinçten gözleri dolarmış. Cuma günü olduğunda Eshab-ı Kiram'ın sevinçten gözleri dolarmış. Ve tir tir titrerlermiş. Bir dahaki Cuma'ya acaba çıkabilecek miyim diye.
Bir dahaki cumaya ulaşabilecek miyim diye böyle renkleri, şekilleri değişirmiş değerli kardeşlerim. Çünkü onlar biliyor ki cuma günleri melekler herkesten önce mescide gelir, mescidin kapısında altın kalemlerle mescide girenleri, camiye girenleri, cumaya gelenleri altın kalemlerle listeye isimlerini eklerlermiş. Kim önce geldi, kim hangi sırada geldi de böyle tek tek 1, 2, 3 diye bütün camiye, cemaate, değil mi? Cumaya gelenlerin isimlerini alırlar. Cumadan sonra Rablerine ne yaparlarmış melekler? Takdim ederlermiş. Onun için bizler de ismimizin baş taraflarda olsun diye, böyle istiyoruz diye o meleklerin listesinde benim de adım yaldızlı bir şekilde yazılsın diye ne yaparlarmış? Hem renkleri, şekilleri değişirmiş, hem bir dahaki cumaya acaba çıkabilecek mi diye efendim merakından böyle sabırsızlıkla beklerlermiş değerli kardeşlerim. Ama bizler ne derse şu cuma günlerimizi bir türlü, tamam her vakitimiz değerli, her vakit Allah'ımızın namaz için emrettiği vakit ama cuma gününde kılınan iki rekat namazla diğer vesaire zamanlarda kılınan iki rekat namaz arasında fersah fersah ne var? Makam, mevki, derece farkı var değerli kardeşlerim. Onun için Peygamber Efendimiz cuma günleri nafilelere, cuma günleri şükür namazlarına, cuma günleri böyle Cenab-ı Hakk'a karşı teşekkür namazlarını ne yaparmış? Biraz daha hem ziyadeleştirir hem de eshab-ı güzini tavsiyede bulunurmuş. Bugün ne kadar fazla kılarsan, ne kadar efendim Rabbinle baş başa kalabilirsen diğer günlerden daha fazla sevap yazılacak diye ne yapılırmış değerli kardeşlerim? Peygamberimiz uyarırmış. Bizler de inşallah cuma günlerinde en büyük hatalarımızdan biri de nedense cumalarımızın farzını kılıyoruz, farzından sonra son sünnetini ya kılıyoruz ya kılmıyoruz. Bazılarımız kılıyor, bazılarımız kılmadan hemen kaçıyor. Yani belki işi tamam çok olabilir, abdesti sıkışmış olabilir, abdestini yani böyle kendisi gerçekten sıkışmış olabilir, ara sıra olabilir. Fakat devamlı adet haline getirip de ne yapmayalım? Zuhr-ı ahirlerimizi, vaktin sünnetlerini ihmal etmeyelim. Yani şimdi Cuma'nın dışından olan şartlarını veyahut da sıhhatinin şartlarını anlatmaya vaktimiz yetmeyecek. Onları siz zaten ilmihal derslerimizden, ilmihal kitaplarımızdan bakarsınız, bulursunuz, bilirsiniz. Ama değerli kardeşlerim, mümkün mertebe son rekatlarını ne yapmayalım? Tehir etmeyelim. İnsan olarak yani gerçekten düşündüğümüz zaman şu pandemi dalgası yüzünden zuhr-ı ahirler ve vaktin sünnetleri iptal edildi, kılınmadan gidiliyor. İnsanın en çok üzüldüğü nokta orası. Hepiniz biliyorsunuz bu ülkede 60'larda ihtilal oldu, 70'lerde oldu, 80'lerde oldu. Hatta ve hatta değil mi?
Ezanlar Türkçe'ye çevrildi. Türkçe okunur hale geldi. Namazları bile, Fatihaları bile Türkçe olarak okunsun diye o kadar baskılar yapılmalarına rağmen cumaların son sünnetleri, cumaların zuhru ahirleri ne yapılmadı? Kaldırılmadı. Kılınmaya devam. O kadar zor şartlar altında olmamıza rağmen 1300-1400 yıldır bu sünnetler kılınır haldeyken şu son 200 senede pandemi bahanesiyle öyle yaptılar, böyle yaptılar. Değerli kardeşlerim, hiçbirimizin ruhu duymadan sünnetlerini ve zuhru ahirlerini kaldırdılar mı? Kaldırdılar. Şimdi Peygamberimiz kılmamış. Ya 1400 yıldır bu ulema, bu alimler, bu efendim müçtehitler kılıyordu da koskoca Osmanlı 600 yıl, ondan önceki Selçuklu kaç yüzyıl, yani 1400 yıldır Peygamberimiz diyor kılmamıştı. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye gidinceye kadar Cuma'nın iki rekat farzını bile kılamadı. Yani ta Medine'ye hicret ederken Ranna Vadisi'nde emir orada geldi, kılamadı, imkanlar müsait değildi. Cenab-ı Hak emir buyurmamıştı. Şimdi biz Peygamber Efendimizin bütün yaptıklarını güya yapıyoruz da yapmadıklarına yapmıyormuşuz gibi işimize gelenleri alıyoruz, işimize gelmeyenleri almıyoruz değerli kardeşlerim. Yani bu altı rekat o terk etmiş olduğumuz zuhru ahirler değerli kardeşlerim ne diyoruz? Cuma'nın farzı dörttür. İkisi imamla kılınan, ikisi hutbede okunan vakittir diyoruz değil mi? Biz imam hutbe okuyor, elimizde telefonla oynuyorsak veyahut da yan gelmiş uyukluyorsak, yani namazın içinde değiliz bir hareket değil mi? O eksiklerimizi tamamlar diyoruz o namazlar diyoruz değil mi? Cuma olmadıysa Cuma'nın eksiklerini tamamlar zuhru ahirler, vaktin sünnetleri diyoruz değil mi? Cumalarımız Peygamber Efendimizin kabul olunmamış, Eshab-ı Kiram'ın kabul olunmamış bir vakit namazı yok, bir rekat namazı yok. Bizim hiçbir yani kabul olduğuna şüpheli, her şeyimiz şüpheli, hatalı. Biz şimdi eksiklerimizi tamamlayacak yerde oradan kırkarsak, buradan kesersek, oradan efendim yapılmamış, burada zamanında şöyle diyerek, oradan buradan keserek bir yere varamayız değerli kardeşlerim. Onun için mümkün mertebe Allah razı olsun biz burada kılmaya çalışıyoruz ve çoğumuz da kılıyor. Ama sizden tavsiyem acizane bir kardeşiniz olarak hangi camide cuma kılarsanız kılın, hangi mescitte cuma kılarsanız kılın, zuhru ahirleri ve vaktin sünnetlerini mutlaka kılmaya çalışın. Eğer kıldığınızda Peygamberimiz kılmamış, Kur'an-ı Kerim'de onun yeri yokmuş diye günah yazılacaksa günahlarınıza ben kefilim. Yarın huzurullah'a vardığınızda Rabbim ben emretmedim sen niye kıldın diye günah, vebal, hata, kusur, isyan yazılacaksa ben acizane olarak bütün günahlarınıza kefilim ve günahlarınıza katlanmaya çalışacağım. Ama Kıldığımız zaman katmerli katmerli milyonlarca sevap verilince de bütün sevapları sizin olsun. Ben istemiyorum. Veballeri benim olsun, günahların efendim benim olsun ama sevapları sizin olsun gene de. Değerli kardeşlerim, bunları yani ezbere yazılan, ezbere konuşulan bir şeyler değil. Kaç tane kitapta, kaç tane sünnette, kaç tane efendim rivayetlerde olmasına rağmen ne yazık ki Türkiye Cumhuriyetimizin kanunlarının içerisine onu bunu bahane ederek kaldırdılar. Ama şu belalar, bu musibetler, bu zuhru ahirler, bu son sünnet gelmediği sürece başımızdan gitmez. Gitmez. Biz kendimizi ne kadar böyle Kaf Dağı'nda görürsek Cenab-ı Hak bizim hatalarımızı, kusurlarımızı elbette ki bir tarafa yazdırıyor görevli melekler tarafından. Onun için değerli kardeşlerim kılmaya çalışalım. 2 dakikamız alır, 3 dakikamız alır. Fazla almaz yani. Ta kilometrelerce uzaktan gelen kardeşlerimiz oluyor. Her camide nereye gidersek gidelim, ben de ortada bir tane ben kaldım. Benim çoğu zaman bazen mesela öyle oluyor dışarıda oldum. Ortada bir sen dikilip kalıyorsun zuhru ahir kılar. Olsun bir sen kal, önemli değil. Bir sen kal. İmam tesbihatı yapasıya kadar, duasını yapasıya kadar zaten senin namazın biter yani. Bitmez diye bir şey yok. Onun için değerli kardeşlerim, namazlarımızı kısaltmaya değil, cumalarımızı tam kılmaya çalışalım İnşallahurrahman. Rabbimiz Teala Hazretleri Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyelerini yerine getirmiş ve bu şekilde cumalarının eksiklerini de bu namazlar vasıtasıyla tamamlamış olur inşallah. Rabbim razı ve memnun olsun. Cumalarınız mübarek olsun. Rıza lillahi Teala. Fatiha.